Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, çok uzak diyarlardaki ülkelerden birinde çok güzel bir saray varmış. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler masalı işte tam bu sarayda başlamış. Bu güzel sarayda bir de güzeller güzeli bir kraliçe yaşarmış. Bu güzel kraliçenin mutlu olmak için tek dileği güzel bir kız çocuğuna sahip olmakmış. Soğuk bir kış günü kraliçe sarayının cam kenarında oturmuş. Bir yandan camdan dışarıyı seyrediyor, bir yandan da dikiş dikiyormuş. Dışarıda çok güzel kar yağıyormuş. Kar tanelerini seyre dalan kraliçe elindeki dikiş iğnesini parmağına batırmış. Kraliçenin biraz canı yanmış ancak karların güzelliğini seyrederken yalnızca tek bir şey düşünüyormuş. Keşke teni pamuk kadar beyaz, dudakları pespembe ve kalbi sevinç ve mutluluk saçan bir kızım olsa. Zaman geçmiş, günler günleri kovalamış. Masal bu ya, en sonunda kraliçenin çok istediği dileği gerçekleşmiş ve bir bebeği olmuş. Kraliçe güzel kızına Pamuk Prenses adını vermiş. Pamuk Prenses'in kömür karası, parlak saçları, pespembe dudakları ve çok iyi bir kalbi varmış. Kraliçe kızına kavuşmuş ama mutlulukları kısa sürmüş. Bir gün kraliçe hastalanmış ve ölmüş. Kral ve Pamuk Prenses yalnız kalmışlar. Günler günleri kovalamış. Bir süredir yalnız kalan kral sonunda kendine bir eş bulmuş ve evlenmiş. Yeni kraliçe güzel olmasına rağmen çok kötü kalpliymiş. Oldukça kendini beğenmiş bir kişi olan kraliçenin ayrıca herkesten sakladığı bir de aynası varmış. Sihirli ayna hemen cevap verirmiş. Hayır, değerli kraliçem, en güzel olan sizsiniz. Mevsimler akıp geçmiş. Pamuk Prenses büyümüş, çok güzel bir genç kız olmuş. Saraydaki herkes onu çok seviyormuş çünkü o yalnızca güzel bir kız değil, aynı zamanda çok iyi kalpli biriymiş ve hiç kimseye kötülük etmek istemezmiş. Günlerden bir gün sarayda yine sıradan bir sabah yaşanıyormuş. Kötü kalpli güzel kraliçe uyanmış ve sihirli aynasının karşısına geçmiş. Ayna, ayna ey sihirli ayna, söyle bana, bu dünyada benden daha güzeli var mı? Diye sormuş. Ayna biraz beklemiş, sonra cevap vermiş. Evet, değerli kraliçem, Pamuk Prenses sizden daha güzel. Kraliçe duyduklarına inanamamış ve sinirle aynaya dönmüş, tekrar sormuş. Ayna ayna söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada?
Ayna bu sefer hiç beklemeden biraz çekinerek yanıtlamış. Evet kraliçem, Pamuk Prenses sizden daha güzel. Bunu duyan kraliçe çok sinirlenmiş ve sinsi bir plan yapmış. Saray görevlilerinden biri olan avcıyı yanına çağırmış ve Pamuk Prenses'i ormana götürüp öldürmesini istemiş. Avcı aslında iyi biriymiş ve Pamuk Prenses'i çok severmiş. Onu bir bahaneyle ormana götürmüş ama ona zarar verememiş, olanları ona anlatıp kaçmasını istemiş. Saraya dönünce de Pamuk Prenses'in artık yaşamadığını söylemiş. O sırada ormanda tek başına dolaşan Pamuk Prenses bir yandan ağlıyor, bir yandan da kalacak bir yer arıyormuş. Tam vazgeçtiği sırada ağaçların arasında bir kulübe görmüş. Hızlıca yürüyerek içine girmiş. Bir de ne görsün? Bu minik evin eşyaları da minicikmiş ve üstelik her yer çok dağınıkmış. Bir süre bekledikten sonra etrafı toplamaya karar vermiş. Küçük küçük 7 tane tabak yıkamış, minik minik 7 tane bardak, 7 minik çatal, 7 minik kaşık, mutfağı pırıl pırıl yaptıktan sonra bir güzel yemek pişirmiş. Afiyetle karnını doyuran Pamuk Prenses, diğer odanın da ne kadar dağınık olduğunu fark edince toplamak üzere oraya yönelmiş, bir de ne görsün. 7 tane minicik yatak, 7 yatağı da düzenleyen Pamuk Prenses yorgunluğuna yenik düşmüş ve yatakların üzerine doğru uzanarak uykuya dalmış. Biz tam 7 cüceyiz şarkısını söyleyerek gelen minik evin minik sahipleri yorgun argın eve vardıklarında çok şaşırmışlar. Her yer toplanmış, temizlenmiş, mis gibi yemek kokuları tüm evi sarmış. Gün boyu çalıştıkları için oldukça aç olan 7 cüce, içeride Pamuk Prenses'in uyuduğundan habersiz yemekleri yemeye koyulmuşlar. Sonra da yataklarını birleştirmiş, üzerinde uyuyakalmış Pamuk Prenses'i görmüşler. 7 cüceler şaşkınlık içinde Pamuk Prenses'e bakıyorlarmış. Yataklar çok küçük olduğu için 7 yatağın 7'sine birden uzanan Pamuk Prenses karşılarında mışıl mışıl uyuyormuş. Minik yataklarında yatan bu güzeller, güzeli kızı gören 7 cüceler adeta büyülenmişler. O sırada çıkan sesleri duyan Pamuk Prenses korkarak sıçramış. Pamuk Prenses'in karşısında 7 çift göz şaşkın şaşkın ona bakıyormuş. Pamuk Prenses çekinerek kendisini tanıtmış. Merhaba, ben Pamuk Prenses, ormanda yolumu kaybettim. Sizi kızdırdıysam özür dilerim. Kötü bir niyetim yoktu.
Bilgin ise, kötü bir niyetin olsa evi böylece derleyip toplamazdın herhalde, demiş ve kendilerini tanıtmaya başlamış. Bize yedi cüceler derler. Ben bilgin ve işte neşeli, öfkeli, sakar, meraklı, utangaç ve uykucu. Biz tam yedi cüceyiz. Bu güzel ormanda yaşar, madencilik yaparız. Herkes bu nazik tanışmadan dolayı çok memnun olmuş. Günler hızla geçiyormuş. Diğer yandan kötü kraliçe o sabah yine ayna karşısına geçmiş ve o soruyu sormuş. Ayna, ayna söyle bana benden güzeli var mı bu dünyada? Evet var kraliçem, Pamuk Prenses sizden daha güzel. Yine aynı cevabı alan kraliçe, sihirli aynaya Pamuk Prenses'in öldüğünü, artık dünyada ondan daha güzel kimse kalmadığını söylemiş. Bunun üzerine sihirli ayna ve cevap vermiş, kraliçem, maalesef yedi cücelerin evinde yaşayan Pamuk Prenses hala daha güzel. Pamuk Prenses ve yedi cüceler mi? Kraliçenin kafası karışmış. O sırada sihirli ayna parıldayarak açılmış ve Pamuk Prenses ile yedi cücelerin yaşadıkları yeri kötü kalpli kraliçeye göstermiş. Pamuk Prenses gerçekten de yedi cücelerin yanında yaşıyormuş, diyen kraliçe bu işi kendisi çözmesi gerektiğini anlamış ve bir plan düşünmeye başlamış. Pamuk Prenses ve yedi cüceler bir sabah yine erkenden uyanmışlar. Yedi cüceler Pamuk Prenses'i tek tek öpüp kimseye kapıyı açmamasını söyleyip madenin yolunu tutmuşlar. Öğleden sonra Pamuk Prenses akşam için yemek hazırlarken kapı çalınmış. Daha çok erken olduğu için kapıyı çalanın yedi cüceler olamayacağını anlamış ve Bilgin'in sözü gelmiş aklına, kapı bir daha çalmış. Pamuk Prenses tedirgin bir şekilde kafasını pencereden uzatıp gelenin kim olduğuna bakmak istemiş. Kapıda duran yaşlı bir kadınmış. Yaşlı kadın Pamuk Prenses'e seslenmiş. Ben yaşlı bir kadınım, bu koca ormanda yolumu kaybettim. Çok uzun zamandır yürüyorum. Bana bir bardak su verir misiniz? Pamuk Prenses yaşlı ve susamış bir kadının kendisine zararı olmayacağını düşünmüş ve Bilgin'e verdiği sözü unutmuş. Yaşlı kadını içeri almış ve ona bir bardak su ikram etmiş. Yaşlı kadın, "Güzel kızım, benim yolum uzun, ben gideyim. Su için teşekkür ederim. Yanımda ormandan topladığım çok leziz elmalar var. Gitmeden ben de sana onlardan bir tane vermek isterim" demiş.
Pamuk Prenses, yaşlı kadının uzattığı kırmızı elmayı almış ve teşekkür etmiş. Yaşlı kadın gitmeden, "Bir ısırık al sana elmadan, bak ne kadar güzel olduğunu göreceksin" demiş. Pamuk Prenses yaşlı kadını kırmak istememiş. Kadının verdiği elmadan bir ısırık alan Pamuk Prenses oracıkta yere düşüp bayılmış. Meğersem tüm bunlar kraliçenin kötü planlarından biriymiş. Yaşlı bir kadın kılığına giren kötü kalpli kraliçe, Pamuk Prenses'e sihirli bir elma yedirmiş. Oracıkta bayılıp kalan Pamuk Prenses, zehirli elmanın etkisiyle uyanmamak üzere uzun bir uykuya dalmış. Akşam olmuş, yedi cüceler şarkılar söyleyerek eve dönüyorlarmış. Pamuk Prenses'in kapının önünde baygın yattığını görünce çok üzülmüşler. Bilgin hemen Pamuk Prenses'in elinden düşen elmaya bakmış ve elmanın zehirli bir elma olduğunu anlamış. Pamuk Prenses'in ölmediğini biliyorlarmış ama ne zaman ve nasıl uyanacağını bilmiyorlarmış. Pamuk Prenses'i bu uzun uykusunda rahat ettirebilmek için ona tamamen çok rahat camdan bir yatak yapmışlar ve tüm hayvan dostları da Pamuk Prenseslerini görebilsin diye bu özel yatağı bahçenin en güzel yerine koymuşlar. Günler geçiyor ama Pamuk Prenses o cam yatağın içinde uyumaya devam ediyormuş. Ormandaki dostları ve yedi cüceler Pamuk Prenses'e her gün çiçekler götürüyorlarmış. Bir gün bir prens ormandan geçerken camdan yatağı görmüş ve yanına gitmiş. Gördüğü güzellik karşısında kala kalmış. Pamuk Prenses tüm güzelliğiyle karşısındaymış. Prens, Pamuk Prenses'i görür görmez aşık olmuş. Yatağın üzerindeki camı kaldırmış ve Pamuk Prenses'i öpmüş. Pamuk Prenses o anda derin bir nefes çekerek gözlerini açmış. Yedi cüceler ve çevreleri saran minik hayvanlar gördüklerine inanamamışlar ve adeta sevinçten havalara uçmuşlar. Pamuk Prenses, prensin onu öpmesiyle o derin uykudan uyanmış. Kötü kraliçenin büyülü elmasının kötü büyüsü bozulmuş. Herkes çok mutluymuş. O gün güneş bile bir başka ışıldıyormuş. Öte yandan kral saraya dönmüş ve kızının sarayda olmadığını görünce deliye dönmüş. Olanları öğrenince kötü kalpli kraliçeyi ülkeden kovmuş. Bütün ülkeye haber salınmış ve herkes Pamuk Prenses'i aramaya başlamış. Ancak prens ile Pamuk Prenses yedi cücelerle birlikte saraya gelmek üzerelermiş. Pamuk Prenses babasını görünce çok sevinmiş. Prens ile Pamuk Prenses'e 40 gün 40 gece düğün yapılmış. Tüm ülke çok mutluymuş. Kral, Pamuk Prenses ve yedi cüceler, prens ve tüm arkadaşlarıyla sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler masalı da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri size, biri Pamuk Prenses'e, biri de bize, Pamuk Prenses masalını okuyanlara.